Önce bu ödüle layık görüldüğüm için herkese teşekkür ediyorum. Buraya gelmemde tabii ki yaptığımız işlerin bir farkı oldu. İyi bir zafer kazandık, doğruydu. Ama bence beni buraya getiren bir şey vardı. Çok duyguluydum ödül haberini aldığımda. Çünkü o gün Trabzon'da bir çocuk evinin önünde vurulmuştu. Onu korumak için bir astsubay üzerine kapanmış ve üzerinden 41 kurşun çıkmıştı. Ben o gün dayanamadım. Ödül haberimi verdikten sonra ben bu ödülümü Eren Bülbül'e, o şehit astsubayıma ithaf ediyorum dedim. Aslında beni buraya getiren aldığım ödül değildi. Tabii ki önemliydi. Ama eğer bu yazım 200.000 defa paylaşılınca aslında aldığım ödülden herkesin haberi oldu. Dolayısıyla ben Eren Bülbül'ün ailesine, o şehit astsubayımın ailesine ve de şu an Afrin'deki olan tüm Türk çocuklarına selam ediyorum. Bilgiyle kalın. Tebrik ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz.